Merhaba arkadaşlar. Bugün bir HEKTAŞ incelemesi yapalım. HEKTAŞ e, güzel bir yükseliş yapmıştı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki doksanlı seviyelerden, evet iki doksanlı seviyelerden yaklaşık beş on beşli beş yirmili seviyelere kadar güzel bir yükseliş yapmıştı. E, buradan bir kar satışı geldi ve şu an itibariyle üç altmış üçlü seviyelere dolaşıyor. E, Burada geçilmesi gereken iki yüz günlük hareketli ortalamamız var. Mavi mavi çizgi. Bu iki yüz günlük hareketli ortalamada üç yetmiş dokuzlu seviyelere denk geliyor. Bu üç yüz üç yetmiş dokuzu geçebilirsek arkadaşlar yeniden beş on beşli seviyelere doğru bir yükseliş hareketi başlatabiliriz. Eğer <clears throat> buraya geçebilirsek, yani üç yetmiş dokuzu geçebilirsek yeniden beş on beşli seviyelere kadar bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. Geri dönüşlerde e, geri dönüşlerde üç elli seviyesi, üç elli desteği önemli bir destektir. E, bu desteği kaybedersek yeniden iki doksanlı seviyelere kadar bir düşüş yaşayabiliriz. iki doksanın altına da düşersek e, sıkıntı yaratabilir. Bir miktar daha buradan düşüş yaşayabilir. Onun için iki doksanlı e, seviyesine çok dikkat etmek, dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar.